Yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.
Video zamanı. Çünkü hayat devam ediyor. O tarafta bir enkaz varken kripto alanında da bir enkaz var. Tabii bunların kıyaslanması olmaz. Ama değerli kardeşlerim, gerçekten teşekkürler. Yani sizin gibi bir aileye sahip olduğum için, boş bir aileye sahip olmadığım için gerçekten çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Kimse durduk yere 100 bin lirasını, cebindeki parasını vermez. Ama gerçekten insani olarak bizler milletin yanında olmaya inşallah devam edeceğiz. Çünkü bu en son yollanan yardım parasının içerisinden biz 30 bin lira harcadık. Bize kalan şu anda cebimde kalan 20 bin lira bir miktar var. Şimdi bu hafta benim de kendi trade işlemlerinden kazandığım parayla birlikte Allah nasip ederse tekrardan bunu 50-55 bin lira civarına getirip bunu da maddi yardım olarak belli başlı bildiğimiz yerler var. Yine gidip bizzat tespitli olan yerlere elden vermeyi planlıyoruz. Allah herkesin yaptığı hayırları değerli kardeşlerim benim kabul eylesin. Ya en azından biz kafamızı yastığa rahat koyacağız ve vicdanımız rahat. Evet, gelelim Bitcoin'e. En son videoda söylediğimiz gibi Bitcoin yukarı noktada 24 binleri falan gördü. 24 bin, 24.500, 25 bin. Ama biz ne dedik videolarda? O Bitcoin gidip 21.500 seviyesini ikinci noktamız, birinci noktamızda 22.000 seviyesini görecek dedik. O dönemde short işlemi açtığımızda ben zaten grubun içerisinden söyledim. Ve grubun içerisinde short işlemi açtığımda benimle birlikte short işlemi açan arkadaşlar işte 22.000 dolara geldiğinde abi ya kapatsak mı? Ben dedim ki kardeşim ben kapatmıyorum. Ben eminim gelecek, benim noktam değil mi? Gelecek. Eminim yani, bunu niye bozayım ki? 21.700 noktasında ben yüzde arkadaşlar 837 karla ayrıldım. Short'tan değerli dostlarım benim. Ondan sonra hemen gruba şunu yazdım. Dedim ki arkadaşlar Bitcoin 21.350 ila 21.500 seviyesinden yukarıya doğru minimum 1500 dolarlık düzeltme yapacak dedik. Ve Bitcoin değerli kardeşlerim benim 25.000 dolarlık iyi bir düzeltme yaptı. Bu da ortalama olarak benim söylemiş olduğum 1500 dolara hemen egal etti. Biz oradan long işlemine girdik. Long işleminden aldığımız kar %430.
%430 karımızı da oradan aldım. Oradan sonra dedim ki bekleyin. Artık Bitcoin'in kendi yönünü tayin etmesi için karar noktası buradan belli olacak. Ve Bitcoin şu sıralar değerli kardeşlerim benim yaklaşık yukarıya 21.000, 22, 23, 24, 3000 yine 1500 dolarlık bir düzeltme yaptı. Değerli kardeşlerim benim. Bitcoin'in şu andaki fiyatı 23.850. Bitcoin bu noktadan sonra aşağıdaki 22.500 seviyesi ve 23.300 seviyelerini test etmesi olağan olabilir. Çünkü bu hafta çekirdek veri var. Bu hafta çekirdek veri değerli kardeşlerim benim birçok şeyi belirleyebilir ve Bitcoin alanında Bitcoin yatırımcısı için belli başlı fırsatları tekrardan doğurabilir. Bizler zaten bu fırsatlarda elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben defalarca üzerine bastırarak söylüyorum. Abi nereden alacaksın? Ben 14'ten alacağım kardeşim. 14.089 seviyesinden alacağım. Kim nereden alıyorsa alsın. Abi şu trader bunu dedi. Yükselecekmiş. Bu demiş 50.000, bu 60. Ben 14.000'den alacağım. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yani bu insanlar ne? Ben anlamıyorum ki. Alacaklar. Zaten insanlar 69-70 binden içeriye almışlar. Yani siz düşünüyor musunuz ki size bu piyasada tekrardan 70 binde aldıkları, içeriye aldıklarını tekrardan dışarıya bırakacaklarını mı böyle düşünüyorsanız bir kez daha Cihan Carlo'nun gazabına uğrayacaksınız gibi gözüküyor. Ama umarım uğramazsınız. Çünkü bizler sizin kaybetmenizi değil, bizler sizin kazanmanızı istiyoruz. Bütün çabamız bu yüzden. Bu nedenle ben tekrardan belirtiyorum. Çok iyi dinleyin beni. Bitcoin aşağı seviyeler olarak 23.300, 23.300 ve 22.500 aşağıda izleyeceğimiz noktalar. Bu noktalarda Bitcoin'in tekrardan bu noktalara yerleşmesi birçok şeyi gün yüzüne çıkartacaktır. Bizler de sizlere ne yapmanız gerektiğini yine gruptan söyleyeceğiz. Altcoin'ler. Altcoin'lerle alakalı bizim 19 tane coin listemiz hazır. Ben buradan tekrardan söylüyorum. Sabırlı olun. Sabırlı olanın fırsat ayağına gelir. İşte abi 10 binler gözükür mü? 9 binler görülür mü? Sabırlı olun. Sadece sabırlı. Ve bu sürede eğer beklemek istemiyorsanız, iyi paranız varsa Forex'e başlayın. Coin grubunun içerisine bir defaya mahsus 30 dolar verip mutlaka girişinizi yapın. Zaten 30 dolar veriyorsun coin grubuna. Ben sana coin grubu içerisinde 2 tane işlem veriyorum Forex'ten. Sen zaten bu parayı çıkartıyorsun. Bak bu hafta kaç kişi çıkardı? 53 kişi yanlış hatırlamıyorsam. Forex'te hesap açanlara ben işlem verdim. 30 dolarlarını çıkardılar. Ve şu anda üzerlerine para kazandılar. Şimdi Perşembe, Cuma günü işlem vereceğim. Ne olacak? Para kazanmaya devam edecekler.
Bu nedenle ben yatırımcıyım diyen kişiler profilimizde bulunan WhatsApp bağlantısına gitsinler. Oradan mutlaka 30 dolarlarını bir defaya mahsus abicim coin grubunda bulunun. Ani bir düşüş olur, ben oraya paylaşım yapacağım. Diyeceğim beyler buyurun. Yani bugün zaten 30 doları bir defaya mahsus veremeyen adam bir grupta işi yok. Kimse kusura bakmasın. Neden yok? Sen daha 30 dolara veremiyorsun kardeşim benim. Ne işin var yani grupta, ne yapacaksın? Bunları biraz artık düşünmenizde yarar var. Değerli kardeşlerim benim. Bunu yine uyarı olarak söylüyorum. Grubun içerisinde mutlaka bulunun, bak söylüyorum. Yani şu anda değerli kardeşlerim benim, birçoğunuzun o grupta bulunması lazım. Konu burada 30 dolar değil abi. Bizim derdimiz para olsa ben mesela şu anda bu tırlara bu paraları yatırmam. Bana ne millet X bir insan. Biz millet için sabah akşam, anladınız mı? Hatay bölgede benim ne işim var? Depremden bir gün sonra mesela ben buraya geldim, deprem oldu. O yüzden değerli kardeşlerim benim, burada başıboş insanlardan ziyade mutlaka grubun içerisinde olacak insanlar finans üzerine işlem yapıyor olan insanlar olması lazım. Bu nedenle de burada bu 30 dolar değerli kardeşlerim benim ödeyip mutlaka grubun içerisine dahil olun. Hemen profilde bulunan videonun altındaki WhatsApp linkinden ulaşın değerli dostlarım benim. Benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Benim fake hesaplarım sürekli sizlere yazıyorlar. Hiçbirine inanmayın. Ben kimseye bir şey yazmam. Bizim tek iletişim noktamız WhatsApp. Onun dışında hiçbir iletişim olayımız yok. WhatsApp numaramız 0533 079 09 43 WhatsApp iletişim hattımız değerli kardeşlerim benim. Beni 2-3 hafta sonra dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sabırlı olun. Sabır en karlı yatırımdır. Sabırlı olanın fırsat ayağına gelir. En güzel yarınlar sizlerin olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Yeah. Cihan Carlo.